Küçük Ahmet köy evinin bahçesinde oynarken elinde bir kitapla dolaşan ninesini gördü. Kitaba bakıp meraklandı. Ninesinin yanına koştu. "Nine, o kitap ne? Ne yazıyor içinde?" diye sordu. Nine gülümsedi ve kitaptaki resimleri gösterdi. Nine, "Bu bir hikaye kitabı Ahmet, içindeki harflerle okunur. Okuyunca bütün dünyaları gezersin" dedi. Ahmet okumayı öğrenmek istediğini söyledi. Nine seve seve ona öğreteceğini belirtti. Başladılar A harfinden. Her gün Nine Ahmet'e yeni harfler öğretti. Ahmet bahçedeki taşlara harfleri çizerek pratik yaptı. Bazen zorlandı, harfler birbirine karıştı. Ama Nine, "Pes etmek yok Ahmet" diyerek ona cesaret verdi. Ahmet sorumluluğunu biliyordu. Okumayı öğrenmek istiyordu ve bunun için çok çalışmalıydı. Her gün daha çok çabaladı. Bir gün ninesinin gözleri yoruldu. Ahmet, "Nine, ben sana okuyabilir miyim?" diye sordu. Ahmet heceleyerek de olsa ninesine bir hikaye okudu. Ninesinin yüzünde gururlu bir gülümseme belirdi. Ahmet sorumluluğunu yerine getirmenin ve öğrenmenin mutluluğunu yaşadı. Kitaplar ona yeni dünyalar açıyordu.